Merhaba arkadaşlar, ben Proto Games'ten Çağrı. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Adı Minecraft ya Call of Duty dört Modern. Birinci bölüm zor olduğu için oraya ben direkt atladım. Direkt görevlere başladım. Yani birinci görevde kaldım. Bilerek kaldım. Resume game. Yes. Ve şu sesin kısaltmasını hala bulamadım. Bu herhalde üçüncü, evet üçüncü seri olacak. Birinci seri Minecraft Survivor'dı. İkinci seri saçma sapan oyunlardı. Bu da üçüncü seri olarak Call of Duty olacak. Sen ne yapıyorsun orada? Kapı mı varmış? Bu sefer bu biraz kasacak. Çekil. Vururum bak, çekil. Çekiliyor mu gaz? Zaten bu bizde başta bu bize yetmişti. Ya bir çekil. Vururum bak, çekilmez. Al işte. Nerede adam? Şöyle dürbünsüz yapalım öyle daha. Ha, siz oraya gelesiye kadar ben kaçayım. Vurma. Ne vuruyorum? Ben oraya gelmez miyim sanki? Vurma. Bomba atsam diyeceğim. Bombam yok. Atla. Merdivenler var işte. Niye atlıyorsun ya? Ben şuradan uzak uçtan uçtan kaçayım. İki saattir vuruyorum öyle artık. Sanki öldüremeyeceğim. Ya da ölemeyeceğim. Ya benim adamlar nerede ya? Görevlerde. Ha, daha oraya gideceğiz. Demek ki buradan vurmuşlar bize. Pardon pardon pardon. Bilerek yapmadım, pardon. He, bizden değilmiş. Bir de. Niye hava karardı? Ha, ben kaçayım. Şu adamı ben vurdum, yazık ya.
Sana ne yaptılar? Pardon. Acıdım canım. Space. G. Alın size. <laughs> Bomba attım. Sis bombası atayım mı biraz? Ortalık karışsın. Aa, sis değilmiş. Ya ne korkak çıktınız ya. Ha bak böyle öldüreceksiniz. Seni bıçaklarım bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Dibine girdim işte. Ölürsün öyle. Aa, yanlış silah. F. İyi. Biz kendimize vurduk da ne oldu? Onu ben de anlamadım. He. Oraya da iki tane düşman var. Onlara benim adamları öldürür. Şurada bir tane kağıt olması gerekiyor herhalde. Ya siz ne kötü çıktınız ya. İki saattir bekliyorum sizi. Öbür videomda Minecraft'ta server yapımını göstermiştim. Orada en sonda serverin neden açılmamasının sebebi orada nokta nokta jar vardı. Minecraft. Nokta nokta. Orada öyle nokta olduğu için öyle nokta nokta diye okudum.
Report. All clear? Roger that.
Kapı burada.
I'm getting a strong reading, sir.
Yoksa orada mı? Evet orada. <laughs> Biz boşu boşuna beklemişiz.
You might want to take a look at this.
Evet. Adama bak. Çekil, beni ezecek. Utanma.
Hmm, it's loud.
Evet, kağıt çıkacak.
Base plate, this is Bravo six. We've found it. Ready to secure package.
Bu bizim bayrağımız. Burada ne işi var? He, kağıt nerede?
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
Ne oluyor be? Gemiyi mi batıracaksınız? Ne yapacaksınız?
Got smoke probably makes your way home.
Bomba atayım mı?
So, grab the manufacturing the container.
Attı. Biraz bir eğlenceli olsun. Adamlar gidiyor, ben hala bekliyorum. Ana bomba attıydı. Ya ne oldu da patladın ya? Ben öylesine atmıştım bombayı. Aa, kendimi öldürdüm. Çok güzel oldu. T nereden başladık? Ya al işte. Biz buraya gidecektik. Bu. Çekil. Tamam. Tamam. Senin kafana kafana sıkarım bak. Tövbe tövbe, şunun gözlere bak. Tip. Pardon. Pardon, bilerek olmadı. Ama ben bundan sonra bombalarla oynayamam. İnşallah kötü bir yerde patlamaz da. Ana bunlar bizi öldürür. Bekleyin bir şuradan videoya bakayım. Kaç dakika olmuş. Çok olmasın da. Görüntü ayarları. yedi dakika olmuş, iyi. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Tamam da ne yapıyorsun sen? Adamlar beni görmüyor ki. iki saattir ben uçtan uçtan geliyorum. Ben şuraya çökeyim. C. Bunu C D ile indirmiştim ya. Al sana. Al sana. Al sana. Aa, kendi adamımızmış. Adamı dans ettiriyorum. altmış tane mermimiz kalmış şuradan. Adamın silahını alalım. Ne olur ne olmaz kaçarken. Bak. Şunu ölüşe bak ya. Şurada bir de benim silahım vardı.
Siz benim silahımı ne yaptınız? Ya şu kapıyı açın ya hadi. Ha, tam tersi yerdeymişiz. Çekil. Çekil vururum. Bu kapıyı kim açacak? Aa, öldürdü. Bıçak, bıçak çıktım. Ya hadi ya, kim açacak şu kapıyı? Gemide sallanıyor. Midem bulandı sallana sallana. Şurada bir adamın birisi vardır. Öl. Ya buradayım, görmüyorsunuz mu? Ha, daha yeni geliyorsunuz ya. Bari bir kişi gelsin de şu kapıyı açsın ya hadi. Bekleyeceğim ben. C'ye basayım da ne olur ne olmaz. Şu görevi bitireyim de videoyu kapatırım. Bu da birinci bölüm olur. Aa, gemi düşecek. Ben bu bölümü biliyorum. Oynamıştım ama gene sildim. Bir sağa bir sola yatıyordu gemi. Kaçıyorduk sonra. Açtınız mı kapıyı? Açtın mı kapıyı? Açıyorsunuz mu kapıyı? İki saattir ben bakmıyorum, adam bir öldüremedi ya. Heh. Heh, heh. Adama rovaşata çektiririm öldür öldür.
Report. All clear?
Hadi.
Roger that.
Heh. Adamlara dayanamadı, bilgisayar hata ver.
I'm getting a strong reading, sir.
on bir dakika olmuş. Şu adamlar gelsin de. Siz iki saattir ben bekliyorum. Al sen.
You might want to take a look at this.
Hadi et. Bu kadar güçlü kapıyı açıyorsunuz da. Bir beş dakikada gelemiyorsunuz. Adamın telefonu Nokia'ymış. İyi. Adam telefonu var, bizim yok.
We've found it.
Six.
Ready to secure package for transport.
Aa, iyi misin? Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Ya al işte ya, bu kadar. Bu bölümü de burada bitireyim ya ben. En iyisi ben burada bitireyim. Adamla şakalaşacağız, şakalaşamıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.